Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nca desteklenen Düzce Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından uygulanan Sosyal Dayanışma Merkezi projesi ile kadınlar hayata tutunuyor. Vakıf tarafından iki bin on sekiz Mayıs ayından itibaren sadece kadınlara yönelik yürütülen SODAM projesi ile kadınların iş olanağı bulabileceği meslek edindirme kursları açılıyor. Bu kurslar arasında yer alan saç şekillendirme kursu ise özellikle dezavantajlı kadınlara umut ışığı oluyor. Kursa iki buçuk ay boyunca devam eden kadın kursiyerler hafta içi saat sıfır dokuzda başladıkları eğitimlerine öğleden sonra on dört otuza kadar devam ediyorlar. Kurs süresince bütün ihtiyaçları ile yol masrafları Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından karşılanıyor. Bugüne kadar iki yüz elli dokuz kursiyerin sertifika almaya hak kazandığı kurslarda ayrıca kursu bitiren kursiyerlere de kendi işlerini, kendi iş yerlerini açma imkanı da kazandırılıyor. Saç şekillendirme kursu hakkında bilgiler veren SODAM Koordinatörü Melek Çolak şunları söyledi.
Düzce Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı SODAM Projesi Koordinatörüyüm. Şu an saç şekillendirme kursumuzda bulunmaktasınız. Kursiyerlerimiz dokuz Ağustos'ta kursa başladılar. yirmi iki Ekim'e kadar eğitimleri devam edecek. Şu an on kursiyerimiz mevcut. Biz kursiyerlerimizi seçerken şunlara dikkat ediyoruz. Öncelikle bu işi gerçekten yapmak istemesi bizim için önemli. Bizim şu an var olan kursiyerlerimiz kendilerine kuaför salonları açmak istiyor ya da bu işi ilerletmek, gerçekten meslek sahibi olmak isteyen kişiler şu an buradalar. Ya da bir kişi de sadece kendine faydası olsun ya da çevresindekilere faydası olsun ve kendine bir istihdam olanağı bulabilsin diye şu an buradalar. on kursiyerimiz var demiştim. on kursiyerimizden şu an üç tanesi kendi salonunu açmak istiyor. Bizim vakıf olarak biz kursiyerlerimizi şu anlamda destekliyoruz. Burada kullanıldığı bütün malzemeleri biz temin ediyoruz. Vakfımızın proje bütçesinden karşılanıyor. Kursiyerlerimiz aynı zamanda İşkur desteğinden yararlanıyorlar, cep harçlığından yararlanıyorlar. Ve dışarıdan müşteri geldiğinde yaptıkları ücretleri kendilerine kalıyor. Hangi işlemi yaptıysalar hem kendilerine pratik kazanmış oluyorlar hem de kendilerine ekonomik anlamda katkıda bulunmuş oluyorlar. Kursiyerlerimiz burada eğitim görürken aynı zamanda biz farklı kurumların eğitimleriyle de onları donatıyoruz. Sadece burada mesleki bilgi edinmemiş oluyorlar, aynı zamanda sosyal hayat tecrübeleri de kazanmış oluyorlar. Bizim kurslarımız hafta içi dahil olmak üzere elli iki gün sürüyor. Kurs modülümüz bu şekilde. üç yüz yirmi dört saat. Kursiyerlerimiz yaklaşık iki buçuk ay burada eğitim görüyorlar. Ve iki buçuk ay sonra biz yeni kursiyerlerimize, yeni bir on iki kişiyle kurslarımıza devam edeceğiz.
E, Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nın SODAM projesine dahil olmak isteyenlere, burada özel olarak ayrıca SODAM projesi çatısı altında eğitim almak istiyorlarsa e, bizlere, vakfımıza müracaat edebilirler. E, burada biz e, proje kapsamında bu kursları açtığımız için e, gerçekten ayrıca bir özen gösterilmiş oluyor ve kursiyerlerimiz birebir eğitimlerini tamamlamış oluyorlar. E, kayıtlarımız her zaman devam ediyor. on sekiz yaş üzeri okuma yazma bilen e, kursiyerler olarak e, katılım gösterebilirler. Sosyal Yardımlaşma Vakfı olarak SODAM projesiyle e, saç şekillendirme kursumuzda bir projeye daha imza attık. E, Düzce'de bulunan huzur evindeki kadın yaşlılarımızı buraya misafir ediyoruz. E, onların saç bakım ihtiyaçlarını gideriyoruz. Her ne talepleri olursa gayet güler yüzlü e, bir şekilde kursiyerlerimiz onların e, işlemlerini yapıyorlar. Bu hafta e, bir huzur evini burada misafir ettik. Hem kursiyerlerimiz çok memnun oldular hem de gelen yaşlarımız buradan çok güzel bir şekilde ayrıldılar. Biz onun için ayrıca çok onur ve mutluluk duyduk. Burada yaşlarımızı ağırlamak, onlara burada güzel vakit geçirmek, bulundukları ortamdan çıkarmak, aynı zamanda onları güzelleştirmek adına da çok güzel bir proje oldu. Huzurevi ile ilgili pro, e, projelerimiz devam ediyor. E, biz e, her hafta farklı bir huzurevindeki kadın yaşlarımızı burada misafir edeceğiz. Ve bunu rutin bir şekilde, döngüsel bir şekilde devam ettireceğiz.
Saç bakım ve güzellik öğretmeni Zeynep Karapınar ise kurslarda kursiyerlere meslekleriyle ilgili her türlü eğitimin verildiğini belirterek şöyle konuştu.
Ee, dışarıdaki kuaför salonlarında yapılan bütün işlemlerin çoğu burada da eğitim olarak veriliyor zaten. E, boyadan kesime, föne, maşaya, e, manikür, pedikür bütün işlemleri e, burada da eğitim olarak veriyoruz. Aynı zamanda dışarıdan gelen müşterilere de uygulama yapıyoruz. Toplam on kursiyerimiz var. E, iki buçuk ayda bir bunlar yenileniyor. E, buradaki eğitimi sonlanan kişi sertifikasını alıp mezun oluyor. Ondan sonra yeni öğrencilerimizle devam ediyoruz. altı saat görüyoruz. E, saat dokuz buçukta başlıyoruz. iki yirmide bitiriyoruz. E, burada e, üç yüz yetmiş dört saatlik bir eğitim alıyorlar. E, yaklaşık iki buçuk aya tekamül ediyor. Ondan sonra buradan alınan sertifikayla tekrar e, yedi yüze tamamlayarak, yani bir e, kursa daha giderek e, usta olarak mezun oluyorlar ve ondan sonra iş yeri açma belgeleri oluyor. Bu şekilde dükkan açabiliyorlar ki burada birçok öğrencimiz e, bu yüzden burada şu anda eğitim görüyor. Dükkan açmak istiyorlar.
Kursiyerler ise kuaför salonlarında işlerine yarayacak bütün bilgileri SODEM kursunda aldıklarını belirterek kurs bittikten sonra kendi işyerlerini açmak istediklerini de ifade ettiler.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, biz burada SODAM'ın açmış olduğu kursa başladığımızdan beri burası bize gerçekten e, bildiğimizden de fazlasını kattı. Bu konuda buradaki müdürlerimize, hocamıza gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bunun sonunda e, niyetimizde tabii ki de dükkan açmak var.
E, hayallerimiz var tabii ki de. Bakalım, çok memnunuz. E, gerçekten e, yani bir şeyler öğreniyoruz. Biz buraya başladığımızdan beri manikür, pedikür, ben mesela manikür, pedikür hiç görmemiştim. Burada bunları öğrendim. Onun haricinde e, fön çalışmalarında hocamız daha ince, daha ayrıntılı olarak e, onların şeyini gösterdi bize. Haricinde işte maşa, e, saç boyaması, onun dışında işte saç şekillendirme. Zaten diyorum ya, inşallah bakalım aça, e, dükkan açarsak çok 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 e, işimize yarayacak ki hocamız da zaten çok fayda verdi, çok çok kattı. Yani aslında isterdim daha fazla sürsün, daha e, alalım buradan işte kurs ama kursumuz Allah nasip ederse Ekim'in on altısında, Ekim'in yirmi beşinde buradan e, tamamen bitecek yani.
Saç ayırma, kesme, e, fön şekilleri, saç kesim şekilleri, düz kesim, katlı kesim, e, boya, manikür, pedikür. Yani bir kuaför salonuna girdikten sonra neler yapılıyorsa hepsini e, temelden almaya başladık. Teknik bilgilerin yanı sıra pratik bilgiler de öğreniyoruz burada. E, bittikten sonra inşallah saatimizi tamamlayacağız. E, dükkan açmayı düşünüyorum. İnşallah bu yönde ilerlemeyi düşünüyorum.
Şimdi biz buraya kayıt amaçlı geldik. Yakınlarımızı kaydettirmeye geldik. Ee, konuyu öğrenince ben de kaydetme gereği duydum kendimi. Ee, ablamla birlikte ablamı teşvik ederek iş yeri açsın diye buradayım. Ee, şöyle başladık. Önce bir kendimize öz bakımdan başladık. Bunu ilerletebileceğimizi düşündük ki şöyle hocamızın sayesinde bu imkanı bize sunan SODEM koordinatörü ve müdürümüzün sayesinde ilerletebileceğimizi düşündük. Ee, konunun içine girince çok pratik, hızlandırılmış bir eğitim olarak kendimize uygun gördük. Gün içindeki saatimizi evde ya da gezmede geçireceğine burada değerlendirdik ve bize küçük bir bütçe ayırdılar. Ee, yol paramızı da karşılıyorlar. Evimize hiçbir sıkıntı, sıkıntı duymadan maddi anlamda da bize destek oldukları için etrafımızı teşvik etmek istiyoruz. Ben buradan bayanlara sesleniyorum. Evde vakit kaybedeceğine her yaş grubu, on sekiz yaş üstündeki grup buraya gelebilir. Farklı arkadaşlıklar, farklı dostluklar, en önemlisi meslek edindirme kursu olduğu için kendilerine özgüveni olsun, çıkıp gelsinler diyorum.